Bir cumartesi gününde e, seyircilerden gelen bir hisse üzerine maalesef uzun zamandır bakmaktan korkup bakmaktan çekindiğim bir sektörün teknik analizini yapacağım. E, ambalaj sanayi açıkçası. Şimdi neden bu sektöre bakmak istemediğimi söyleyeyim. Ben açıkçası ambalaj sanayinin çok yüksek potansiyeli olduğunu iki bin on dokuz yıllarında düşünüyordum. Bu sektörün gerçekten yükseleceğine inanıyordum. Bunun da sebebi tabii ki tahmin edeceğiniz üzere e-ticaret. Yani bugün Warren Buffett gibi düşünüyorum yine. Benim yaptığım alışverişin belki yarısı işte gitti gidiyordan, sahibinden, oradan buradan yapıyorum. Ve eve paketle geliyor. Her şey karton kutularda, her şey ambalaj içerisinde. Dolayısıyla da bu sektörün gelişeceğini, bu sektörün ilerleyeceğini yüzde doksan emindim. Ve ben bu şu an Kartonsan hissesi bu. Kartonsan'ı bakın görüyorsunuz nerelerden almıştım. Kartonsan'ı aldığım yerler buralardı. Yani iki bin on dokuz yazları gibi aldım. Uzun bir süre tutup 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 en son yani çok küçük bir kar marjıyla sattım ve daha sonra şu rally'yi görüyorsunuz. Burada ben yani kafamı taşlara vurdum. Yine diğer bir ambalaj sanayi Tire Kutsan gerçekten iki bin on sekiz yılından beri taşıdığım iki liralardan aldığım bir hisseydi. Hatta ne iki lirası? iki bin on sekizde aynen işte şuralardan yani bir seksenden falan aldığım ve yine iki liralarda sattığım bir hisseydi. Şu anda geldiği yer yedi lira. Sonuç olarak buradan çıkarılacak ders, hisse senedini al, tut ve unut. Yani ben özellikle tabii makro trendler içerisinde, yani ambalaj sanayi, bu sektör büyüyor. Bu sektör büyüdükçe bu hisseler değerlenecek. Al sat yaparak para kazanmaya çalışmak bence mantıklı değil. Ha tabii ne var? Şurada da gerçekten muazzam bir geri çekilme olmuş mesela Tire'de. Ha burada bende yok maalesef. Burada yine al. Şahsi görüşüm bu yönde ama yapmadım. Yani yaptım, dayanamayıp artık sattım. Yine biraz amatör bir hareket oldu. İnşallah uzun vadede ben de bu davranışlardan da kurtulmuş olacağım. Şimdi bak ambalajı istemiş takipçimiz. Bak ambalaja bakacağım. Ee, zaten yani şu grafik gerçekten muazzam. Yani alıp unuttuğunuzda inanılmaz para kazandırabilecek bir hisse gerçekten. Önce şöyle bir e, finansallarına bakmak istiyorum. Oranlarına bakmak istiyorum. Kazanç, e, fiyat kazanç oranı otuzla endüstrinin üzerinde demiş. Endüstriden kastı tabii kağıt ve ambalaj sanayi. Yine fiyat satış oranı bir nokta altı ile endüstriye paralel. E, gross marjini yüzde on sekizde görünüyor. Aktif karlılığı yüzde on dörtlerde, yüzde altıda özür dilerim. Öz, öz kaynak karlılığı yüzde on dörtte.
Yine Quick rasyosu birin üzerinde. Quick rasyosuna devamlı bakıyorum ve birin üzerinde olmasını önemsiyorum. Yani az da olsa bir e, temettü verimliliği var ki bence böyle bir şirkette temettü verimliliği olmasa da olur. Gayet normal olduğunu düşünüyorum. Finansallarda benim gözüme çarpan ters bir durum yok. E, bak da şöyle teknik analizine bakacak olursak burada sanki bir çift tepe yapmış gibi duruyor. E, çift tepe yükseliş trendinde ciddi bir dönüş formasyonudur. Benim de önemsediğim bir formasyon. Ama dediğim gibi makro trendde bu sektör zaten sektöre baktığınızda sektör zaten gidiyor. Yani Viking kağıdı olsun, Alkim kağıt olsun, Alk kağıt olsun hepsi zaten gidiyor. Burada da bu sektörde de bir dönüş için bir sebep görmüyorum. E, bence yine her yerden alınabilir gibi duruyor. E, aşağıda ilk destek olarak sanki yirmi iki elli seviyesi, onun altında yine şöyle bir on dokuz elli seviyesi. Yani iki yüz günlük ortalamaya kadar da yine on altı seksen seviyesi aşağıdaki destekler gibi duruyor. Tabii böyle bir geri çekilmede de ciddi bir geri çekilme söz konusu olabilir. yüzde otuzluk bir kayıp söz konusu olabilir aşağı tarafta. Ee, şöyle bir daha toparlamak istiyorum. Zaten gördüğüm yön zaten yukarı ama aşağı hareketlerde şuralara doğru işte yirmi iki elli, on dokuz yetmiş, on altı seksen seviyelerine doğru da çekilmeler olabilir. Fibonacci baktığımızda da şurayı bir alıp burayı sıfır kabul edersek şu, şu an geri çekildiği yer, şunu beyaz yapalım az önceki desteklerle karışmasın. Fibonacci'de de şu an sıfır yetmiş sekiz desteğinde gibi görünüyor. elli, burası otuz günlük ortalamada kalmış ama elli günlük bakalım. elli günlük ortalama zaten daha önce değmiş dönmüş. Şu an yine elli günlük ortalamanın üzerinde. elli günlük ortalamayı kırarsa aşağı yönlü yüz günlük ortalamaya doğru çekilebilir. O da zaten şu destek dediğim yirmi iki kırk seviyesi. yirmi iki kırktan bir, yani buralara gelirse şahsen alış düşünülebilir. Son olarak da R S I'ine bakmak istiyorum. R S I'da da yine yatay bir seyir gözüküyor. Bir ters bir şey görmüyorum. Alış için henüz de erken gibi gözüküyor. Sonuç olarak şöyle fikirlerimi toparlayacak olursak Bak Ambalaj için e, sektörü pozitif görsem de aşırı bir primlendiğini görüyorum. Şu anda ben bu hisseye kendim girmeyi düşünmem ama almışsam da e, tutardım diye düşünüyorum. Yani elimde olsa tutmaya devam ederdim diye düşünüyorum. En azından bir yirmi seviyesine kadar burada bir satış düşünmezdim gibi düşünüyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yalnız bitirmeden önce en son bir de bunun kağıt sektörüyle kıyaslamak istiyorum. Borsadaki X kağıtla şöyle baktığımızda ya da şöyle bakalım buna, e, getirisine bakalım.
iki bin yirmi yılının Mart'ından beri, yani son bir yıldır baktığımızda kağıt sektöründe, evet gördüğünüz gibi kağıt sektörü yüzde yüz yirmi üç getirirken Bak Ambalaj yüzde iki yüz yetmiş sekiz getirmiş. Ee, sanki oldukça yüksek gibi duruyor şahsi görüşüm. Kar alışı yapar mıyım? Yapmam gibi düşünüyorum. Yani elimde olsaydı tutmaya devam ederdim gibi düşünüyorum. Çünkü bu sektörde e-ticaret, bakın e-ticarette daha Türkiye hala çok gerilerde, hala çok potansiyel var. İşte Getir nasıl büyüyor takip edenler vardır. Londra'da, Berlin'de, Amsterdam'da ofisler açıyor. Ya bu sektör daha Türkiye'de hani İstanbul, Ankara, İzmir dışında gerçekten daha çok potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ve ambalaj sanayide e-ticaretin temellerinden biri olduğuna inanıyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol kazançlı günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.